Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Hello Neighbor oynayacağız. Ama nasıl oynayacağız? Evet, yeni oyunum var. Yeni oyuna başlıyoruz. Hadi başla. Bak lütfen reklam verme bak. Gözünü yiyeyim reklam verme. Oh, reklam vermedi sonunda ya. Hadi gidelim. Şimdi bu topu mu takip edeceğiz lan? Ne takip edelim? Tamam tamam be tamam. Allah Allah. Oğlum çocuk da ne kadar yavaş koşuyor zıplar gibi ya. Abo. Gidemedim. Ne oldu lan? Geç. Evet şimdi başladık. Arkadaşlar şimdi gel lan Hello Neighbor. Ama arkadaşlar şöyle tek ikinci, üçüncü, dördüncü finali satın almadım o yüzden. Yani o yüzden birinci bölümü oynayacağız. Al şunu bir. Tamam. Lan o. Tamam gidelim hadi yeter ya. Şeyler de Uy ne kadar F P S lan oyun. Hadi gidelim. Haydi. Nereden gördün? Nasıl uçuyor? Tamam. Ve ya bu ne lan? Ya. Yar mı? Aa bu. Düşüyorum lan. Tam bir saniye. Buradan. Evet arkadaşlar. Ama gelemiyoruz. Hop. Bunu almanız illa almanıza gerek yok da yine atalım. Sen Arkadaşlar kaydı durdurdum. Allah da bu arada kaydı ben buradan aldım bu arada. Şimdi geliyoruz arkadaşlar. Şöyle. Ama oğlum. Al. Gücümüz kalmadı burada. Seni küçük Hello Neighbor gel gel gel. Ben gerizekalı.
Ablalar ne diyorsunuz ya? Duyuyor musunuz ablalar? Şimdi arkadaşlar şu mıknatısı alacağız. Toplam üç tane kutu lazım. Ha, üç tane. Ama nereden bulacağız? Kim gülüyor lan? Aklıma sıçıyorum. Kim gülüyor? Şimdi geliyor. Açıyoruz kutuyu. Oğlum mıknatısı çeksene oğlum. Geliyor oğlum, ayağını bak. Ya senin. Şimdi şöyle atlıyoruz böyle.
Охей, Америдаги, бардо жалаповать на мой накал, личисец. Сегодня.
Aklıma sıçtım ya. Baba. Al şunu ya. Ya o mıknatısı değil, mıknatıs değil oğlum, mıknatıs değil. Anne sana bir şey öğretmedi mi? Bu niye sallanıyor? Ablacığım. Şöyle al, tamam. Şimdi arkadaşlar maymuncuyu al, maymuncuyu. Maymunu mu? Oo. Ses çıkarma, çıkarmayalım çünkü ağzıma sıçar bu. Alıyoruz, açıyoruz bunu. Şimdi şunu alıyoruz arkadaşlar. Şu var ya şu. Bunu alıyoruz. Şimdi geliyoruz buradan. Şurayı açıyoruz ha, şurayı. Şöyle yapıyorsun ve işimiz kalmıyor. Yere fırlat şunu. Çıkıyoruz buradan. Şurada bir köprü var. Oradan takip ediyoruz. Ve böyle ve böyle. Şimdi şuradaki anahtarı alıyoruz buradakini.
Professor McFarland?
Hemen alıyoruz.
Yes, what is it? Uh, my name is Ellison.
Ay senin sandalyeni de.
Harry Jarvis. We're from the Morning Chronicle. I, I want to read I'm rather busy.
Şimdi geliyoruz arkadaşlar. Bunu açıyoruz. Yani açmanıza gerek yok da. Ya koş.
Evet. Komşumuz yakaladı. Zaten şey gibi yakalıyoruz aynı. Neredeydin lan? Açsana oğlum. Lan nerede? Salak ya, bir saat daha açmıyor ya. Aç diyorum, şöyle bekliyor ha. Böyle bekliyor. Ya senin gibi komşuya sıçayım ben. Lan oğlum. Ne biçim adam bu? Biri bağırmış. Gir. Of, sonunda lan girdi. Şimdi arkadaşlar geliyoruz, şunu açıyoruz, bunu açıyoruz. Bunu açıyoruz şöyle, al şunu. Alır mısın şunu? At. Ciciyim, açsana şunu. Oğlum. Abo. Ne oldu? Bu ne lan? Oğlum bu ne? Ee, çıksana. Git şuraya sen. Abicim çık. Al şunu. Şimdi geliyoruz da nereye geliyoruz unuttum. Oğlum kapı alacak lan.
Anişkom dediğini yapar mısın?
Yes, what is it?
Şimdi burayı açıyoruz.
My name is Ellison. This is Harry Jarvis.
Açıyoruz.
We're from the Morning Chronicle.
Şimdi buradan Allah ne verdiyse koşuyoruz. Koş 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 koş. Nereye gidiyorduk lan ha? beş yıl oldu oğlum şunu oynamalı. Çek şu mankeni. Açıyoruz, açıyoruz. Şu sandalyeyi alın, yapımcıya sokun böyle alnına, tamam mı? Sandalye sandalye, götümüz dışımız sandalye oldu ya. Kır şunu. Aa, oyun gitti. Oyun gitti.
Professor McFarland? Yes, what is it? Uh,
Oyun gitti, oyun.
From the Morning.
Arkadaşlar oyun kastı, ben de çıktım. İşte bitirdik arkadaşlar. Birinci, normalde ikinci bölümü tek satın aldım. İlk birinci bölümü bitirdim. İkinci bölümünü bitirdik sadece işte. Neyse, abone ve yok, ben like istemiyorum. Yorum istiyorum, bir de abone istiyorum. Onun hepsini yap sen adamsın, kralsın. Hadi görüşürüz.